Bu akşamın son kağıdı da Arçelik olsun. Arçelik'te daha önce seviyeleri çizmiştik. Şunu nereden almışız Fibo'yu? Ona bir bakayım. Bayağı bir arkadan almıştım da. Hmm. Şuradan iki bin on yedi Temmuz'dan almışım. E aslında çok da fazla geri gitmişim ama neyse kalsın, oynamayalım. E, neticede veri veridir. Şimdi orada bir e, direnç vardı. yirmi bir doksan, yirmi, yirmi iki yirmi seviyelerinde bir direnç vardı. E, orayı bir türlü açıp da üstünde e, sağlıklı kapanışlar yapamadım. Onu bir söyleyeyim. Ve e, hareketlerinin boyu biraz fazla. E, yani normalde mumların uzunluğuna bakın, boylarına, bir de şuralara bakın. Yani burada bayağı bir e, volatil bir piyasa yaşamış. İyi olan şeyi söyleyeyim. Önce bir daralma var hacimsel. Şöyle şurada gördüğünüz gibi bu hacimsel daralma e, piyasaya, piyasanın fiyatlardaki e, aşağıdaki fiyat tepkisine pek olumlu bakmadığını anlarım ben buradan. Herkes başka bir şey anlar. Ben öyle anlıyorum. Burada zaten hani çekice benzer de bir şey yapmış piyasa, yani yirmi bir liranın, şöyle söyleyeyim, yirmi bir diyelim biz buna da, yirmi bir on dörtte yirmi bir diyelim, yirmi bir liraları Arçelik için çok iştahlı bir fiyat olarak görmüyor. Yani sekiz gün ortalamasının, özür dilerim yirmi gün ortalamasını e, bir destek olarak e, şey yapmış, görmüş. Yani bir destek olarak yirmi gün ortalaması alınabilir. Stop on dokuz seksen sekiz ya da direkt iki yüz gün alınır on dokuz yetmiş beş e, bir stop olabilir. Çünkü şuradaki trendi zaten elli gün çiziyor ama elli gün kırılmış. E, dolayısıyla elli gün üstüne çıkması yirmi bir seksen sekiz üstüne kapanışlar önemli. Tekrar yükselişin teyidi için. E, ama aşağı tarafta da on dokuz lira yetmiş altı kuruş kırılmadıkça ya da yetmiş beş kuruş kırılmadıkça e, orta ve uzun vade diyelim biz ona, yükselişin e, tekrar olabileceği veya en azından çok fazla düşmeyeceği anlamına da geliyor. Çünkü bu ortalama yükselecek tekrar e, herhalde bu kaç gün, iki yüz gün olduğuna göre hesaplayın işte iki yüz gün basit ortalamadır bu. E, zaman geçtikçe biraz daha yukarı e, çıkabilir. Dolayısıyla e, orta ve uzun vade için iki yüz günde bir stop olarak e, takip edilebilir. E, daha önceki direncin tabii üstünde kalması, kırıp e, burada yirmi iki lira yirmi kuruşun üstünde kalması hisse içinde çok e, tekrar belki sıfır yedi yüz seksen altı yani yirmi dört yirmi dört e, Fibonacci düzeltme seviyesine tekrar bir deneyeceği, temas edeceği anlamına da gelir. Ama önce tabii biraz yolu var. Gerçi yolu var diyorum ama e, bugünlerde Arçelik bu yolları bir günde kat ediyor. Tabii bir günde kat edince de bir günde geri dönüyor. Yani şuradaki gibi. Şuralardaki gibi hareketler çok sert dediğim gibi ama e, destekler fena çalışmıyor, onu da söyleyeyim. Bunun dışında e, R S I'yi kapatalım. Bu şu an dengede. Günlükte M A C D stok haldeyken sat konumunda, e, stokastik de sat konumunda, onu da söyleyeyim. O da bir, e, henüz bir al sinyali üretmiyor. E, bunun dışında da söyleyeceğim bir şey bakıyorum yok. Ne dedik? Toparlayalım. E, on dokuz lira yetmiş kuruşlar, seksen kuruşlar bir stop olarak belirlenebilir. Hacmin düşmesi şuradaki çekiç değil ama çekiç benzeri. Gene çekiç dediğini denebilir gerçi. Hareket piyasanın yirmi bir lira ve altını çok olumlu görmediğini anlatıyor. Yukarı hareketler için önce elli gün yirmi bir seksen sekizinde kırılması gerekiyor. Hepinize iyi akşamlar.